Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videoda A G S nedir? Yani akademiye geçiş sınavı nedir? Soru sayısı kaç tane oldu? Hangi dersler içerisinde var? Diğer genel, önceki girdiğimiz genel yetenek, genel kültür, K P S S formatına farkları ne? Bunlardan bahsetmiştim. Bu videoda ise sizlere Ö A B T kavramından bahsedeceğim. Ö A B T nedir? Güncel Ö A B T'ye göre hangi branştaki öğrenciler Ö A B T sınavına da girmek zorunda? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz biz önceki formata göre üç tane sınava giriyorduk. bir. Genel yetenek, genel kültür. iki. Eğitim bilimleri. üç. Ö A B T, öğretmenlik alan bilgisi testi. Şimdi arkadaşlar bu özellikle A G S'de şunu gözlemliyoruz. Genel yetenek, genel kültürü buraya yansıtmışlar. Yani Türkçe var, sözel yetenek diye geçiyor. Matematik var, sayısal yetenek diye geçiyor. Tarih var, Türkiye coğrafyası var ve mevzuat var. Mevzuatın içinde de yine dolaylı olarak vatandaşın konuları var. Ö A B T de yine aynı şekilde var. Bu videoda değineceğim. Lakin arkadaşlar şunu gözlemliyoruz. Eğitim bilimleri kaldırılmış. Yani eğitim bilimlerinin içinde biliyorsunuz hangi dersler vardı? Gelişim psikolojisi vardı, öğrenme psikolojisi, ölçme ve değerlendirme, rehberlik, program geliştirme, materyal geliştirme, sınıf yönetimi, öğretim yöntem ve teknikleri gibi dersler vardı. Ve eğitim bilimlerinden de seksen tane soru geliyordu. Lakin artık A G S'de arkadaşlar eğitim bilimleri diye ayrı bir başlık yok. Totalde iki tane başlık var. Bunlardan birincisi A G S, yani akademiye giriş sınavı. Diğeri de Ö A B T. Az önceki videoda, yani önceki videoda A G S'yi anlatmıştım. Bu videoda ise sizlere Ö A B T'den bahsedeceğim. Arkadaşlar belli başlı öğretmen grupları vardır. Yani alanı olanlar ve alanı olmayanlar diye iki farklı grup vardır. Alanı olmayanlar bunlar nelerdir? Örneğin müzik öğretmenleri. Örneğin arkadaşlar resim öğretmeni. Örneğin özel eğitimciler. Bunlar sadece A G S sınavına girecekler. Ve A G S sınavındaki puana göre akademiye yerleşecekler. Öyle bir sıralama olacak. Lakin arkadaşlar alanı olanlar, şimdi onları sayacağım. Arkadaşlar ise hem A G S'ye girmek zorundalar hem de Ö A B T'ye girmek zorundalar. A G S'de arkadaşlar seksen tane soru gelecek. Alanda ise yani Ö A B T ise elli tane soru gelecek. Ve bunların kat sayıları yüzde elli yüzde elli. Yani biliyorsunuz eski formata göre genel yetenek, genel kültür Ö A B T'ye göre daha az önemli bir kat sayısına sahipti. Kat sayısı daha azdı. Lakin burada arkadaşlar eşit. Yani A G S'den alacağınız puanın yüzde ellisi alınacak. Ö A B T'de aldığınız puanın yüzde ellisi alınacak ve toplanacak ortalaması alınaraktan siz belli bir şekilde akademiye girmeye hak kazanacaksınız. İnşallah da hepiniz gireceksiniz diye ümit ediyorum. Peki arkadaşlar Ö A B T'ye hangi bölümler girecek ondan bahsedeceğim. bir. Besyocuların Ö A B T'ye girmesi gerekiyor. iki. Biyoloji öğretmenleri, yani biyoloji alanı. üç. Coğrafya. dört. Dikaplar arkadaşlar, din kültürü. beş. Matematik. altı. Okul öncesi. yedi. Sınıf öğretmenliği. sekiz. Fen bilgisi. dokuz. Fizik bölümü. on. Kimya. on bir. P D R'ciler. on iki. Türkçe öğretmenleri, Türkçe bölümü. on üç. Edebiyat. on dört. Tarih. on beş. Sosyal bilgiler.
Bu saydığım on beş tane branş arkadaşlar, on beş tane bölüm yine diyorum alanı olan ve Ö A B T'ye girmesi gereken branşlardır. Az önce saydığım gibi müzik öğretmenliği, resim, resim öğretmenliğidir, özel eğitim öğretmenliğidir. Bunların ise alanı olmadığı için bunların sadece A G S'ye girmesi yeterli olacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz A G S'nin içeriği zaten belli oldu. yedi tane branştan oluşuyor dedik. bir sözel yetenek yani Türkçe kısmı, iki sayısal yetenek matematik kısmı, üçüncü sırada arkadaşlar tarih, dört Türkiye coğrafyası, beş mevzuat, altı eğitimin temelleri, yedi de Türk Milli Eğitim Sistemi vardı. Bu yedi başlıktan zaten biz genellikle Türkçe, matematik, tarih, coğrafya ve mevzuat biraz vatandaştan hatırlayacaksınız. Az çok hakimiz. Lakin arkadaşlar eğitim temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'ne yeteri kadar aşina değiliz. Bu videoda ben size Ö A B T'ye hangi alanların gireceğinden bahsettim. Sonraki videoda ise eğitimin temellerinde hangi konulardan sorumlusunuz ondan bahsedeceğim. O videoyu da mutlaka izleyin. Çünkü bu eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi yeni eklenen başlıklar olduğu için çok büyük belirsizlikler var. Yani biz neye çalışalım, hangi konulardan sorumluyuz? Bununla alakalı detaylıca bilgilendirmeyi de sonraki videoda yapacağım. Mutlaka izleyin arkadaşlar.